Eğer sen yerde veya gökte bir şeye malik isen sen de hükmedebilirsin. Ama değil isen konuşmayacaksın. Ancak insanlar Allah Azze ve Celle ile çekişiyorlar hüküm konusunda. Allah Azze ve Celle'nin gökte Rab olduğunu ancak yerde Rab olmadığını söylüyorlar. Ve farkındaysanız en kafiri, en fasığı, hatta ateisti bile sıkıştığı zaman Allah korusun diyor. Ya Allah Azze ve Celle sadece sizi koruyacak bir ilah mıdır ki ya? Helal ve haram koyarken Allah'a sormuyorsunuz. İşlerinizi düzenlerken Allah'a sormuyorsunuz. İbadet ederken Allah'a sormuyorsunuz. Bela musibet geldiği zaman Allah'ım sen koru, Allah'ım sen koru. Yok ya, Allah Azze ve Celle senin sıkıştığın zaman sana gelecek olan sadece bu konumda olan bir ilah mıdır? Hayır, haşa, öyle bir şey değil. Allah Azze ve Celle her işe karışan, her işe müdahale eden bir ilahtır. İşte şirk zaten budur. Allah'ın bazı sıfatlarını kabul edip bazı sıfatlarını kabul etmemektir. Şirkin ta kendisi ya. Gözlerimizin önünde insanlar şirk koşuyorlar.